Merhaba herkese. Benim adım Prema ve bugün biz uyumayan bebekler hakkında konuşacağız. İdeal dünyada, doğada uyumayan bebekler yok. Çünkü bu seçenek değildir, bu bir mecburiyet. Yani biz uyumak zorundayız yaşamak için. O yüzden bebek uyumuyorsa %100 bir yerde hata var ya da bir şey yanlış oluyor. Ve bu hatayı düzeltip bebek mis gibi uyumaya başlıyor. Çünkü bu doğa için, yani doğa ile programlanmış bir aktivite. Yaşamak için uyumak zorundayız. Aynı yemek gibi, su içmek gibi vesaire. Hangi sebepler olabilir uyumayan bebekler için? Birincisi, bakımda bir hata var. Biz tek tek konuşacağız. Bakımda bir hata, sağlık ile problem, genel stres, yani başka sebepler, stresli sebepler ve dördüncü annesi kaynağı. Bakımda bir problem varsa demek ki annesi ya da babası ya da nenesi ve kim bebekle ilgileniyor bir şey yanlış yapıyorlar. Ve en sık bulunan hata, bence bebek uyumak istiyor, ben onu uyutmaya başlıyorum ama gerçekte bebek uyumak istemiyor ve o yüzden bu saatlerce uzabilir. Yani biz onu uyutuyoruz, sağlıyoruz bebek arabası ile, her şeyi yapıyoruz, bebek uyumuyor. Niye? Çünkü uyumak istemiyor. Biz kendi kafamıza göre böyle karar verdik, bebek uyumak istiyor. Biz ne yapmamız lazım? Böyle bir defter gibi almalıyız. Ve ne zaman biz bebeği uyutmaya başladık ve bebek hemen rahat uyudu, yazalım. Bu mesela uyandı, 2 saat sonra ben meme verdim. Meme de hemen 5 dakikada uyudu. Ha süper, o zaman 2 saat geziyor. Ben onu yazıyorum kendime. Ve sonra next day biz onu bakıyoruz ve 2 saat sonra teklif edebiliriz. Meme istiyor musun? Ve bebek büyük ihtimalle uyuyacak. Çünkü böyle bazen bir tablolar var. Genelde bebekler şöyle uyurlar böyle. Ben buraya en genel tabloyu şimdi koyacağım. Bu tablolar bebekler için yapıldı. Bebekler tablolar için yapılmadı. O yüzden biz öyle net birisi, birçok ünlü uzman demiş ki 6 aylıkken bebek en fazla 3 saat gezebilir ve benimki 3,5 saat geziyor ve ben onu zorla uyutuyorum ve herkes stresli, herkes çıldırdı. Böyle şeyler yok. Bebekler özel bu konuda. O yüzden biz seyrediyoruz. Ne zaman bebek uyumak isteyecek o zaman biz onu uyutuyoruz. Çok basit. Bebek kendini nasıl davranabilir? Az gezdiyse, mesela uyandı, sonra 2 saat gezdi, biz dedik ha biz uyutacağız şimdi. Bebek yatıyor, bakıyor, öyle eller, hareketler, böyle şeyler yapıyorsa demek ki az gezdi.
O zaman biz ne yapıyoruz? Biz odadan çıkıyoruz ve bizim işlerimiz ne vardı onu yapıyoruz. Hadi 15 dakika, 20 dakika daha bekliyoruz. Bebek oynuyor, bir şeyler yapıyor. Mesela onun yeterince enerji harcanmamış. O başka bir şey istiyor. O da öyle anne uyutma beni. O da tabii ki protesto eder. Sallayın, sallamayın, ne yapın isterseniz o da uyumayacak. Çıktık, 15 dakika daha gezdik. Bir şeyler yaptık, ne bileyim bulaşık yıkadık. Sonra yine teklif ettik. Meme istiyor musun? O da büyük ihtimalle uyuyacak. İstemiyorsa bir daha onu yapın. Bir daha çıkın odadan. 15 dakika bir şeyler yapın. 15 dakika bebeğiniz oynasın daha. Ve sonra %100 uyuyacak. Rahat. Yani biz bu konuyu bozmamamız lazım. Bu çok önemli. Çünkü biz üçten biri, hayatımızın üçten biri uyuyoruz. Ve uyku ile iyi ilişkimiz lazım, olması lazım. Çünkü bebekler sonra zorla uyutuyorsak onları, o hayır akşam geldi yine şimdi uyumak ve her zaman bir kriz gibi oluyor, ağlama bilmem ne, onu yapmamamız lazım. Sakin, uyumak hoş, uyumak süper. O yüzden her zaman biz <clears throat> zorla uyutmuyoruz. Çünkü ilk önce siz kendi kendinizi irite edersiniz. Böyle annesi belki gördünüz böyle sallıyor onu bebek arabası ile, yani bu hiç kimse için fayda olmaz. O yüzden yeterince enerji harcamadıysa birazcık bekliyoruz. Fazla fazla gezdiyse mesela biz onu 2 saat, mesela biz biliyoruz yaklaşık 2 saat geziyor. Biz onu 3-3,5 saat gezdirdik. O da yani iyice uyusun diye, ama onun sinir sistemi fazla gergin oldu. O yüzden o ne yapacak? Ağlayacak, belki meme ucu ısıracak, dövecek, dönecek. Öyle kriz gibi yaşayacak. O yüzden biz elimizden geleni nasıl bebeği sakinleştirmemiz lazım. Ne yapıyorum ben, bazen böyle oluyor. Fazla fazla heyecan oldu. Ben ya şöyle şey alıyorum, bunun adı fırça mı ne, saç fırçası. Şöyle şöyle masaj gibi yaparım. Sakin sakin böyle, ya da normal tarak. Şöyle yine de ellere böyle masaj gibi yapıyorum. Bazen de yağ alabilirsiniz. Ben Veleda'nın yağı kullanıyorum. Ayak masajı yapabilirsiniz. Gece mesela gündüz fazla bir şeyler enteresan oldu. Misafirler geldi, bebek heyecanlı uyumuyor. O zaman ben banyo yapıyorum. Lavanta ile, aynı sıfa ile, öyle bir şey rahatlatıcı. Siz doktorunuzla danışın hangi bitkileri kullanabilirsiniz. Bitkiler gayet iyi geliyor sinir sisteme. Ama bana sormayın hangi bitkiler, çünkü bu her bebeğe özel, onu doktorunuzla danışmanız lazım.
Hem de Weleda'nın Entspannungsbad böyle bir şey. Ben bir defa Ukrayna'dan getirdim. Sonra tavsiye ettim. Fark ettim ki Türkiye'de satılmıyor. Ama Avrupa'da yaşıyorsanız onu çok tavsiye ediyorum. O da kalendula ile aynı sıfa ile çok rahatlatıyor. Yani sakin sakin. Gece geliyor. Mesela siz biliyorsunuz ki bebeğiniz yaklaşık saat 9'da uyuyacak. O zaman 8.30'dan itibaren siz maksimum sıkıcı oluyorsunuz. Yani böyle sakin konuşuyorsunuz. Hiç öyle televizyonda bir şey, film ya da fazla ışık ya da bir şey, yani gülmüyorsunuz, şakalar atmıyorsunuz. Sakin ve sıkıcı ve kendi kendinizden uyuyacaksınız gibi. O zaman bebek de anlayacak. Okey, ben yavaşlıyorum, sakinleşiyorum, böyle böyle yavaş, o rahat uyuyacak. Diyelim ki biz anladık, böyle deftere yazıyorduk ve biz ritmaları, özel ritmaları yakaladık. Anlıyoruz ki okay, önce uyandı, sonra 3 saat geziyor, uyuyor, sonra 3,5 saat geziyor. Böyle biz bu ritmaları biliyoruz ama yine de bebek uyumuyor. Başka sebep ne olabilir? Biz gündüz bebeğe az yemek veriyorsak o zaman tabii ki bebek kötü uyuyacak. Hem yemek derken hem ek gıda 6 aydan itibaren, 4 ve 5 aydan değil, 6 aydan itibaren ek gıdaya başlıyoruz ve yediriyoruz. Çünkü sadece anne sütü yetmemeye başlıyor. Hem de biz gündüz öyle 4 saatte bir, 5 saatte bir emzirmiyoruz. Hayır, bebek istediği zaman da yine de biz hep teklif ediyoruz. İstiyor musun, istiyor musun? Çünkü bu da onun için güzel bağ kuruyor annesiyle. Hem de sizin lactation süt bitirmiyor, kesilmiyor. O yüzden bu önemli, onu unutmamamız lazım. Ya da bu da çok büyük hata. Mesela ben bebeğe sadece 2 saatte bir veriyorum. Yani 1 saat 50 dakika değil ya da 2 saat 20 dakika değil. Tam her 2 saatte bir. Bu yanlış. Bebek istediği zaman da biz onu emziriyoruz. Ve zaten biz öyle sert kurallar gibi hiçbir şey yapmıyoruz. Biz bebeğe bakıyoruz. Çünkü her gün aynı değil. Her gün başka bir şey oluyor. Ve biz de yavaş yavaş seyrediyoruz ve duruma göre davranıyoruz. Gündüz fazla misafirler vardı ya da fazla insanlar onu dokunuyorlardı. Mesela siz dışarı çıktınız ve herkes "Aha, nasıl güzel bir bebek." Yani tabii ki bebek şokta, herkes onu mıncıklanıyor. Bazı bebekler benimki gibi mesela çok sosyal, o çok seviyor. <laughs> Haha, merhaba herkese, selam, ne haber? Bazı bebekler daha çok kapalı gibi, yani onlar bireysel sınırları biz korumamız lazım. O yüzden biz diyoruz pardon siz dokunmayın benim bebeğime. Pardon, şimdi hem de güzel bahane var. Korona var, pandemi, bebeğime dokunmayın, kimse dokunmasın.
Sert masaj biz ona yapmıyoruz. Ya da biz mesela doktora gidiyorsak doktor sakin dokunsun, böyle kukla gibi mıncıklamasın onu. Tabii ki aşılar etkileniyor uykuya çünkü acı, stres, hiç yani birisi başka mıncıkladı, dokundu, o da etkileniyor. Ya da gündüz biz mesela her şey yapıyoruz, evet, bebeği yediriyoruz, emziriyoruz, yıkıyoruz, tuvalet, her şey yapıyoruz ama böyle suratlı. Ya da annesi mesela evde ama sürekli telefona bakıyor. Oğlum bekle 2 dakika. O zaman tabii ki sıkıntı olacak. Çünkü biz duygusal olarak bebeğe sürekli sinyalleri vermemiz lazım. Göz eye contact yapmamız lazım. Gözlere bakmak, oynamak sürekli yani düşünün ki ben mesela şimdi size anlatırım ama böyle suratla anlatacaksın. Böyle sesle hiç intonation kullanmak. Yani böyle şeyler olamaz tabii ki. Bebek şaşırır, ne oluyor? Niye benim annem böyle birazcık <laughs> enteresan. O yüzden güzel güzel şekilde biz vakit geçiriyoruz bebeğimizle. Güzel yediriyoruz, güzel bakım yapıyoruz. Fazla mıncıklamıyoruz. Yani fazla derken başka insanlar mıncıklamasın. Hem de biz ona emzik vermiyoruz. <clears throat> Emzik çok kötü size iş yapıyor. Çünkü biz emzikle bebeği susturuyoruz ve onun istediğini duymuyoruz. Çünkü bebek mesela anne sen beni kucağıma alır mısın? Ben üşüdüm. Bana fazla sıcak geldi. Biz onu emzik, o da oturuyor ve susuyor. Ve tabii ki sonra gece emziği bırakınca alo anne ne yapıyorsun sen yani diyebilir ya da tam tersi kendini kapatır ve emziksiz yaşayamaz ve sonra mesela uyudu ve emzik ağzından düştü, o da sonra aman nerede benim emziğim, çünkü bağlı oluyor. O yüzden böyle şeyler biz yapmayalım lütfen. Hem de tabii ki tuvalet konusunda çoğu zaman da bebekler, belki siz fark ettiniz. Bebek alıyor memeyi bırakıyor, alıyor bırakıyor, alıyor bırakıyor. Bu %100 onun çişi vardır. Ve ben herkese çok tavsiye ediyorum bezi kullanmamak. Burada video olacak. Doğal hijyen sistemi ya da tuvalet iletişimi sistemi kullanmak. Çünkü geceler bebeklere çiş oluyor ve biz onu tutarsak lavabo ya da tuvalet ya da kavanoz üstünde, kova üstünde o çişi yapar ve sonra daha uzun uyuyacak çünkü onu rahatsız bir şey etmez. Çünkü sürekli uyanıp Böyle şeyler olmayacak. Hem de önemli bir konu. 6 aya kadar ve biz bebeklerimizden ayrılmamamız lazım. Ve hiç kimse biz hariç bebeğe bakmamalı. Yani onu derken her şey bakım anne %99 annesi yapıyor ve babası hep var. Yani babası yok ise bile sıkıntı yok. Ama annesi yok ise bir saat bile çok büyük problem. Çünkü 6 aya kadar biz dünya ile güvenli ilişkiyi kuruyoruz. Ve annesi bizim yanımızda olmalı. Sonra yavaş yavaş 6 aydan itibaren 1 saat gitti, sonra 2 saat gitti ve yaklaşık öyle 9-10 aydan itibaren annesi daha uzun zaman için yok olabilir. Ama böyle şeyler olduğu zaman da mesela benim bebeğim 1 aylık, ben bunu bakıcıya bıraktım ve gittim, bebeğim kötü uyuyor, ne yapayım? <laughs> Bebeğinizin yanında olmamız lazım ilk 6 ay, çünkü bu her şey etkileniyor. Sadece uykuya değil, hayatımıza etkileniyor. O yüzden bu çok önemli. Yani uzun zaman için bebeklerimizi bırakmamamız lazım. Ya da mesela bebek 6 ay oldu. Hadi ben gittim 8 saat için çalışıyorum. <laughs> Böyle de tabii ki olmaz. Çünkü bu bebek için çok büyük stres. Ve ikinci işte sebebi stres. Onun hayatında farklı stresler olabilir. Tabii ki mesela oturuyordu, sonra emeklemeye başladı. Bunun için bütün dünya değişiyor ve tabii ki bu uykuyu etkilenecek. Ya da yürümeye başladığı zaman da ya da dişler çıkıyor, böyle şeyler. Ama annesi sürekli ona aman ben bir şeyler yapayım, ben şöyle böyle yapayım, yani farklı stres yaşatırsa tabii ki bebek kötü uyuyacak. Çünkü farklı stres derken mesela ben böyle yazıyorlar. Ben bebeğime böyle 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 bakım yaptım ama benim kayınvalidem ya da benim annem geldi şöyle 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 yap dedi ve ben istemedim ama onu kırmamak için yaptım ve yanlış oldu ve ne yapayım ben? Yani ilk önce kendinizi dinlenin her zaman, anne kalbinizi. Yani herkes yetişkin, onlara bir şey olmaz, siz onlara hayır dersiniz. Ama bebeğe hayır dediğiniz zaman da onun için stres. Bu tabii ki uykuya etkileniyor. Üçüncü, sağlık problemleri. Mesela normal doğum vardı ama doktorun acelesi vardı. O da hadi ben vakum kullanayım daha hızlı çıksın ya da elleriyle dönüyor falan ya da bu zaten yasak bütün dünyada, basıyor karnaya. Böyle şeyler çok yanlış ve bu çoğu zaman da burada boynunda şey yapıyor, gerginlik, ben burada yazacağım. Bu etkileniyor, sinir sistemi etkileniyor. O yüzden bunun için doktorunuzla danışmanız lazım böyle şeyler varsa. Ya da farklı sendromlar, ama zaten bu sendromları Hastanede söylüyorlar. O yüzden böyle şeyler söylemedilerse size, o yüzden bence %99 sıkıntı yok. Ama sağlık her şey etkileniyor. Mesela birazcık üşüdüyse böyle olabilir ya da bir grip, bir şey, hastalık, enfeksiyon, bu tabii ki etkileniyor. Dördüncü, annesi sebebi. Annesi derken annesi sürekli endişelenirse, ama nasıl ben onu alayım, nasıl ben onu tutayım? Yani tuvalet konusunda bana bayağı en az 100 kere gördüm. Aman ben bebeği tuvalete düşürürüm. Ha ha ha. Bu komik değil çünkü annesi kendine güvenmiyorsa ve böyle endişeleniyor sürekli, aman aman ben bir şey yanlış yapıyorum, ben yetmiyorum ya da mesela her şey elinden geleni her şey yapıyor ama yine de kendini bir şey için suçlu hissediyor ya da ben yetmiyorum ya da böyle bir şeyler oluyorsa bebek tabii ki bakacak, yani bebek nasıl dünyayı keşfediyor? Anne ile, yani annesi yardımıyla o da tabii ki bakacak ve diyecek yani herhalde bir şey yanlış oluyor. Benim annem çok gergin. Herhalde bir savaş var ya da ne bileyim. Yani tabii ki abartırım ama bebek endişelenen annesi yanında o da endişelenecek ve gergin olacak. Çünkü herhalde kötü bir şey oluyor. Ben de gergin olayım. Bir an önce kaçmamız lazım olursa ya da bir şey, yani hayatın tehlikelisi mi var, öyle bir şeyler. O yüzden biz ne kadar rahat olabilirsek o kadar rahat olalım. Önden bütün kitapları okuyalım, videolar işte siz şimdi seyrediyorsunuz, daha bilginiz oluyor, siz kendinize daha çok güveniyorsunuz. Ve ne zaman siz böyle rahat pozisyon alırsanız bebek de, peki benim annem rahat, ben de rahat olabilirim. Çünkü biliyorsunuz yetişkinler 1,5 saat yaklaşık uyku cycle var. Biz onu belki farkında bile değilsek ama her 1,5 saat biz uyanıyoruz. Görüyoruz her şeyi normal, bizim yatak odamızda aslan yok. Gözlerimi kapattık ve uyuduk. Sonra yine uyandık, her şey okey. Belki öbür yana döndük. Yani biz onun farkında bile değiliz. Ama bu çok çok eski zamanlarda uyanmak, bakmak, her şey okey, her şey yolunda, okey, uyumaya devam. Çünkü biz uyuduğumuz zaman da aslında en büyük tehlike doğada. İşte aslanlar bilmem ne kim gelebilir. Bebeklerde 1,5 saat değil 40 dakika. Belki siz fark ettiniz, 40 dakika sonra uyanıyor. Bu 30-40 dakika sihirli <laughs> bir evet, sıfır. Neyse. O yüzden bebek gündüz fazla endişelenirse o da sürekli her 40 dakika annesi, o da meme istiyor. Yine biz diyoruz emmek istiyor ama emmek için değil, sakinleşmek istiyor. Her şey yolunda. Benim annem benim yanımda. Biz bebekleri ayrı odaya koyarsak Er ya da geç sıkıntı olacak. Çünkü er ya da geç bebek anlayacak. Bir saniye, pardon. Nerede benim annem? Ben uyandım. Ben neredeyim? Onun haberi yok. Bu benim evim, bu benim yatak odam, her şey yolunda, her şey sakin. Benim annem babam 10 metre yanımda uyuyor. Öyle değil tabii ki, onlar bebekler. O yüzden bir yıla, 1,5 yıl tam sizin yanınızda uyusun. Anne yanı bir yatakta uyusun. O zaman döndü, her şey okey, annem yanımda okey. O zaman rahat olabilir. Böyle bir faktörler var. Yani mesela ne bileyim dolunay ya da retro Venüs bir şeyler, uzaylılar. Yani öyle aniden soğuk oldu, aniden yağmur oldu. Tabii ki bizim hayatımızı etkileniyor astrolojik bir şeyler, yani planets. Ama her yağmura, her Venüs'e, Mars'a biz böyle tepki verirsek <laughs> biz herhalde her gün bir sıkıntı yaşarız. O yüzden mesela ne bileyim dolunay oldu, bebek kötü uyudu ama dolunay her gün olmuyor. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5 gün sürekli bir sıkıntı varsa, aylardır uyumayan bebek varsa bu dış faktörlerle alakalı değil. Biz bakımda bakmamız lazım. Biz stres mi yaşıyoruz? Bizim annemiz ya da kayınvalidemiz bizim kafamızı mı ütülüyor? Yani yanlış mı bir şey oluyor? Bizim eşimizle bir problem var. Kavga mı, görüntü, dövüş mü var evde? Böyle ona bakmamız lazım. Biz neler yanlış yapıyoruz? Çünkü bu hatayı düzeltip o zaman her şey çok iyi olacak hemen. Yani çünkü bu doğanın programı. Bazı uzmanlar ya da doktorlar öyle diyebilirler. Aa, senin bebek sürekli uyanıyor ve sürekli emiyor gece. Siz o zaman gece emzirmemeniz lazım. Pardon, yani bu çok saçma. Çünkü bebek emmek için uyanmıyor o kadar sık. O çok sık uyanıyor ve o yüzden geri uyumak için emiyor. O yüzden biz memeyi kesersek bu problemi çözemez. Ya da uyku eğitim verirsek, bebek sürekli uyanıyor, ben öğreteceğim ki ben bağırtıracağım, ağlatacağım, ben onu mecburen uyumaya pozisyona sokacağım. Belki o istemiyor. Mesela o zaman da. Niye biz öyle karar verdik ki sen uyuyorsun lan, yat 5 dakikada uyu. <laughs> Yani robotu biz büyütmüyoruz. Bir problem varsa ne meme kesme ne de uyku eğitim çözemiyor. Mesela bebek, onun uyku tulumu burada şey var oluyor ya, etiket. Mesela bu etiket onu irite ediyor. Cilde rahatsızlık veriyor.
O da uyudu, uyandı, uyudu, uyandı, uyudu, uyandı. Biz onu bağırtırırsak ve kendi kendine uyumaya öğretirsek bu problem gitmez. <laughs> Yine bu uyku tulumu onu rahatsızlık eder. Ama o sadece oturacak ve sessizce bu acıyı çeker. Çünkü o benim annem gelmez, yardım etmez. Anladınız mı? Yani bu problemi çözmüyor. Bu sadece bebeğimize yalnızlık veriyor. O kadar. Yani annem, babam gelmez, kurtarmaz, yardım etmez. Bu kadar öğretiyoruz biz ona. O yüzden problemi öğretin. Bakın, belki odada fazla sıcak ve siz de 3 tane uyku tulumu taktınız. Ya da tam tersi. Belki artık Şubat dışarıda ve bebeğiniz çıplak uyuyor. Yani böyle şeylere bakın. Böyle bir detaylara bakın. Çünkü biz ya hakikaten belki yorumlarda siz yazabilirsiniz. Tabii ki onu tahmin etmek çok zor. Bazen siz bana yazıyorsunuz. Benim bebeğim 6 aylık uyumuyor. Ne yapmam lazım? <laughs> O kadar çok sebepler olabilir ki. Siz onu sık mı emziriyorsunuz? Siz gündüz yeterince yemek mi veriyorsunuz? Siz beraber mi uyuyorsunuz? Siz ona emzik mi veriyorsunuz? Ya emzik veriyorsunuz, alın bu emziği. Nasıl emziği ben bıraktırırım? Böyle aldınız, attınız. <laughs> Bu kadar emzik evde yok. Problem yok. Yani sigarayı nasıl biz bırakıyoruz? Biz aylardır öyle daha az, daha az. Bu işkence. Hayır. Sigarayı bırakmak istiyorsak attık, bitti gitti. O yüzden böyle şeylere biz daha doğal, daha rahat, kimseyi değil, sadece anne kalbimizi dinleyelim. Çünkü bizim DNA içinde bütün cevaplar var. Çünkü biz milyon yıllardır bebeklere bakıyorduk ve herkes büyüdü ve buradayız. Demek ki bizim ana, baba, nene, büyük nene, büyük büyük nene, demek ki herkes bir şeyler yapıyordu. Bizim DNA içinde bu bilgi var. O yüzden kendimizi dinleyelim. Sorular ve cevaplar var içeride. Herkese iyi uykular ben diliyorum.